Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Efendim AK Parti İstanbul Milletvekili Hasan Turan telefon attığımızda. Efendim merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sağ olun efendim. Efendim Avrupa'da artan İslam düşmanlığını konuşuyoruz. 2-3 sorum olacak. Malum son günlerde tekrardan bireysel terör eylemleri gerçekleştirildi. Efendim bir Avrupa'da artan İslam düşmanlığının altında yatan etkenler, sebepler nedir? Ayrıca İslam Avrupa'da hızla yayılıyor. Bu bir tehdit mi? Ve Hristiyanlık, Müfit Bey de biraz önce söyledi. Artık Avrupa'da bir değer ifade etmiyor. Ateizme doğru gidiyor toplum. Bu din birleştirici bir unsur olmaktan çıktı mı?
Evet. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim.
Tabii birkaç sebep üst üste birçok sebep sayılabilir. Sizin söyledikleriniz de bunların içinde olmak suretiyle. Tabii Avrupa'da yükselen İslam düşmanlığının esasında AB ülkelerinin bilinç altında her zaman İslam ve Müslümanlara karşı gizli bir ajanda vardır yani. Kimi siyasetçiler bunu açıktan söylüyor. Kimisi de oradaki Müslüman grupların oylarını alabilmek için bunu saklıyor. AB'de yaşanan ekonomik kriz, daralan iş hacmi, kaybolan pazarlar ve artan işsizlik gibi küresel sorunların altında kalan siyasetçiler biraz da bundan çıkış yolu olarak yabancı düşmanlığını, neonazi söylemleri, hatta İslam düşmanlığını buluyorlar.
Yani sarı yeleklilerin eylemi Fransa'da bir tehdit oluşturdu. Fransa iç dinamiklerini yerine oturtmak için mi böyle bir söylem geliştirdi diyorsunuz?
Sadece sarı yelekliler değil. Yani orada tabii sarı yelekliler de zaten bir tepki hareketi. Yani işsizlik var, diğer şeyler var. İşte pazarlara ulaşamıyorlar.
Koronavirüs, pandemi malum. Fransa'da ciddi.
Pandemi var, yönetemiyorlar. Dolayısıyla içerideki varlıklarını, birliklerini ve güçlerini konsolide etmek için bu sefer dışarıda en çok uygulanan yöntem dışarıdaki düşmana, düşman deyince de Avrupa'da akla Müslümanlar, Türkler gelir. Hiç unutmam, yıllar önce Belçika'da bir Bundan yaklaşık 18 yıl önce AK Parti iktidarı siyasi parti olarak yeni kurulup iktidara yeni geldiği günlerde bir kiliseye gitmiştim. Oradaki bir Alman milletvekiliyle Avrupa Parlamentosu'nda aramızda geçen bir diyalog olmuştu. Neden Avrupa Birliği ile ilgili Türkiye'ye olumsuz bakıyorsunuz diye. 1681'i unutmuyorlar bizimkiler demişti.
Neydi efendim 1681?
Yani 1683, 1681, 1683 ikinci Viyana kuşatması.
Kara Mustafa Paşa'nın Merzifon'u.
Viyana kuşatmasına göndermede bulunarak, yani bizim biraz da kendilerine kızım sana söyleyeyim gelinim sen duy üzerinden biz istiyoruz da Avusturyalılar istemiyor gibi bir böyle ne kız ver ne dünür küstür diye bir atasözü vardır. Kendilerine üstlenmeden aslında arka bahçelerinin Avusturyalıların üzerinden ifade etmişlerdi. Onu da 1683 ta kaç yüzyıl önceye göndermede bulunmuşlardı. Yani Avrupa'da böyle bir bilinçaltı vardır. Bu bilinçaltının zaman zaman dışa vurumu olur. Bugün bizim bu ülkemizde de yer yer Suriyeliler dışarı denilen diye sürekli ırkçı propagandanın Avrupa'daki şeyi de bu. İşte Türkler dışarı, Müslümanlar dışarı, biraz daha genişleterek halkayı İslam düşmanlığı şeklinde bilinçaltlarındaki şey ortaya çıkıyor. Bu bir de tabii Avrupa özellikle Amerika'yı da içine koyduğumuz zaman 11 Eylül'den sonra tehdit tanımlaması yapmadan önce büyük bir şok dalgası yaratıyor. Bu şok dalgasıyla birlikte dünyada psikolojik harbi en etkili bir şekilde sahneye koyuyor. Bununla ilgili de önce karşısındakini marjinalleştiriyor, suçlu konumuna getiriyor. Bunun için gerekirse kendisi organizasyon tertip ediyor çeşitli istihbarat teşkilatları eliyle. Ondan sonra da bütün bir gücüyle hedef seçtiği coğrafyalara veya kitlelere yönelik operasyonlar çekiyor. Avrupa bunu sıkça yapıyor ve her zaman yapıyor. Malum 11 Eylül'den sonra işte Afganistan'ın, Irak'ın başına gelenleri, sonra İslam coğrafyasında yaşananları hep birlikte biliyoruz. Milyonlarca kişinin yaşamına mal oldu. Yani Avrupa'da bir oranın kendi yerli halkı olan bir çılgın, onlarca kişinin ölümüne neden olan bir eylemde bulunursa onu dinine, meşrebine, mezhebine bakmadan bir deli diye tarif edip olayın üzerini kapatırlarken Müslümanların en küçük Müslüman aidiyetine, İslam aidiyetine mensup bir bireyin en küçük bir fevri hareketi dahi bütün bir İslam dünyasını ilzam edecek şekilde sunuluyor.
Tabii bu Avrupa'nın konsept olarak birinci tehdit olarak Soğuk Savaş'tan sonra İslam'ı ve Müslümanları ve İslam coğrafyasını belirlemesiyle de ilgilidir. Bu konsept doğrultusunda Müslümanları öteki ilan ederek hem İslam dünyasındaki çıkarları, beklentileri, hesaplarını gerçekleştiriyorlar. Hem de tarihsel olarak Haçlı zihniyetinin gereğini yerine getirmiş oluyorlar.
Peki buyurun.
Benim olaya yaklaşım tarzım bu bağlamda.
Peki Sayın Turan, siz bir siyasetçisiniz, size bu soruyu sormam gerekiyor. Şimdi biraz önce Ramazan Bursa'ya da sordum aynı soruyu. Şimdi Avrupa'da ne zaman İslam düşmanlığı söylemleri ayyuka çıksa akabinde bireysel İslam'a mensup olduklarını iddia ettikleri kişilere birkaç kişinin başını kestiriyorlar ya da otomatik silahlarla birkaç kişinin ölümüne sebep oluyorlar ve oklar nedense daha sonra ya Türkiye'nin üzerine gelir ya Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın üzerine doğru yönlendirilmeye çalışılır ki son Avusturya'da terör saldırısından sonra da sosyal medyada ciddi bir propaganda yapıldı. Yani ihale Türkiye'nin, Müslümanların üzerine yıkılmak istendi. Ve ayrıca bir parantez daha, hatta parantez değil bir başlık daha ayrıca değerlendirebiliriz. Amerika ile Türkiye ne zaman ipleri atsa, yani en son S-400 ile ilgili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan siz bize müdahale edemezsiniz dedi. Biz bir kabile devleti değiliz. Amerika burada tepkisini net bir şekilde ortaya koydu. Akabinde malum bir canlı bomba güvenlik güçlerimiz tarafından etkisiz hale getirildi. Akabinde Amanoslar'daki olaydan da bahsediyorum. Hava yoluyla şehre indiler. Güvenlik güçlerimiz bunları etkisiz hale getirdi. Şunu demek istiyorum. Yani yıllardır tiyatro aynı, sahne aynı, perde aynı, oyuncular aynı. Devlet neden buna müdahale edemiyor? Bu Amerika'nın bir meydan okuması mı?
Yani Amerika'nın meydan okuması derken bu kısmını tam olarak ben bir daha açar mısın?
Yani şunu diyorum Sayın Turan. Şimdi Amerika S-400'lerden ciddi anlamda rahatsız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da bir ifadesi oldu. Net bir ifadesi oldu. Türkiye çıkarına nasıl gelirse öyle davranacak. Bazen Rusya ile ilişkilerini geliştirecek, bazen Amerika ile ilişkilerini geliştirecek. Nedense bu söylemlerden sonra Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'deki vatandaşlarına daima şu uyarıyı yapar. Vatandaşlarım can güvenliğiniz yok. Toplu kalabalıkların bulunduğu yerlerden çıkın. Buralardan uzak durun. Ve akabinde de terör eylemleri daima gerçekleşir. Dediğim gibi bu tiyatroyu her seferinde görmüş ve buna tanık olmuşuzdur. Nedir yani? Türkiye bir bağımsızlık mücadelesi veriyor. Burada zorlanıyor mu?
Yok, bunu anladım ben şimdi. Şöyle söyleyeyim.
Tabii ben bununla ilgili açıklama da yapmıştım. S-400'lerle ilgili Cuma namazı çıkışında Sayın Cumhurbaşkanımıza sorulan soruya Amerika bizi bağlamaz şeklinde bir cevap vererek, yani biz ABD'nin beklenti ve hesaplarına göre hareket değil, milletimizin ve Türkiye'nin beklenti ve hesaplarına göre, çıkarlarına göre davranırız anlamına gelecek bir cümle serdetmişti. Bunun üzerine hemen aradan bir saat geçmeden sözüm ona işte ABD İstihbarat Teşkilatı'nın Türkiye'deki misyonlarına, terör faaliyetlerine karşı dikkatli olmaları gerektiği noktasında uyarı geldi. Ve işlemlerin bir miktar durdurulmasına karar verildi, kamuoyuna yansıyan. Dolayısıyla bu bir işarettir, bir tehdittir, bir şantajdır diye de ben açıklama yapmıştım o günlerde. Çünkü geçmişte de aynısına benzer şeyler yapmışlardı. Ve akabinde Türkiye'de birçok yerde şeyler olmuşlardı. Yani bunun sürekli uygulanan bir politika olduğunu biliyoruz. Ancak özellikle bundan 3-4 yıl önceye gittiğimiz zaman Türkiye'nin İstanbul'da, işte Beşiktaş'ta, Taksim'de, Sultanahmet'te, farklı illerinde sürekli patlamaların olduğu, adeta tırnak içerisinde biraz kevgire dönmüş bir güvenlik açığı oluştu 15 Temmuz ve FETÖ'cülerin de etkisiyle. Ama bu artık bu açıklamaların çok da böyle Türkiye'de çok kolay icra edilemez halde olduğu da ortaya çıktı. İşte gördüğünüz gibi en net örneği ki düşünün, bir terör örgütünün elinde hava araçları var.
Evet, son olay da bunun en net örneği.
Bu hava araçlarıyla bir ülkeden bizim sınırlarımızdan geçerek dağlarımıza iniş yapıyorlar. Bizim güvenlik tertibatımız ve güvenlik güçlerimiz tespit ediyor gözlem noktalarımızdan. Sonra da kuş gibi avlıyor. Daha adım atamadan şehirlerde etkisiz hale getiriliyor. Yani bu artık biz bütün bir sınır bandımızı karayollarıyla zaten iyice yaptığımız bütün beton bloklarla, kamera sistemleriyle, güvenlik noktalarıyla, gözlem noktalarıyla artık eski sınırlar halinde olmaktan çıkardık. Onun ötesinde içerideki safradaki başka ülkelerin hesabına çalışan etki adamlarının da çıkmasına vesile olundu. Dolayısıyla birçok noktada bu konuda var olan açıklar kapandığı için öyle çok elini kolunu sallayarak rahat bir şekilde Türkiye'de eylem yapamadıkları ortaya çıktı. Allah korusun tabii her Ülkenin ne kadar güçlü olursanız olsun mutlaka sıkıntı duyabileceği, zaaf duyabileceği noktalar vardır. Ancak millet ve devlet olarak uyanık olmak zorundayız. Bir de şu, ABD'yi mutlak bir dost, stratejik bir müttefik, işte bizim yegane dostumuz falan gibi tanımlayan zihin yapısı gitti. Biraz daha önümüze dön. Özümüze dönünce yani söylenen sözlerin bizim çok da lehimize olmadığını, olmayacağını, tehdit, şantaj anlamına da gelebileceğini anlayan, algılayan, düşünen insanlar hükmediyor bugün Türkiye'ye. Bu bir öze dönüştür. Yani öze dönüş illa kılıkla, kıyafetle, başka şeylerle olan bir şey değildir.
Zihni bir dönüş diyorsunuz.
Yani biz ülkemizden bakıyoruz, ülkemizin menfaat ve çıkarlarına göre bakıyoruz. Dolayısıyla ABD'nin dediklerini sorguluyoruz, bize ne diyoruz diyebiliyoruz. Ülkeyi yönetenler olarak kendi işine bak diyoruz, bu bizim kendi meselemizdir diyoruz. Biz de ülkeyiz, siz de ülkesiniz. Menfaatimize geldiği zaman sizinle işbirliği yaparız. Çıkarlarımız karşılıklıysa, aksi takdirde siz bize talimat veremezsiniz. Siz bize bu anlamda yön gösteremezsiniz. Sizin gündeminiz ve ajandanıza göre biz hareket etmeyiz diyoruz. Gerekirse karşı karşıya gelmekse bedelini ödemek dahil olmak üzere mutlaka güçlü ülkelerin güçsüz ülkelere veya güçlenmekte olan ülkelere ödeyebileceği bedeller daha ağır olabilir, daha etkili olabilir ama buna rağmen hiçbir şekilde kendi siyasi haritamızı, gündemimizi ve ajandamızı dışarısına çıkmadan onlarla münazara yapabiliyoruz.
Peki Sayın Turan, bir de
Bu konuda yani Amerika'nın işte Kudüs meselesinde olsun, Orta Doğu'daki birçok meselede olsun, işte Suriye'deki operasyonlarda olsun, birçok konuda karşı karşıya gelmişliğimiz söz konusudur.
Buyurun.
Bu konuda Amerika'nın tehdit ve şantajlarına boyun eğmemiştir. Bundan dolayı Türkiye adeta bir yaramaz çocuk gibi eski Türkiye olmadığından, söylenen sözü anında hazır ol da bekleyerek icraya koyan bir Türkiye olmadığından rahatsızlık yaratıyor. Rahatsızlık yaratan Türkiye, Amerika başta olmak üzere Batı'da özgürlükler, demokrasiden yoksun bir ülke olarak takdim edilirken Türkiye'nin lideri de diktatör, antidemokratik özellikleri olan biri olarak takdim edilmeye çalışılıyor ki Batı'nın dostları, müttefikleri ve bugün iş tuttukları açısından baktığımızda bunlar, bu iddialar da gülünç iddialar olarak değerlendirilebilir. Hiç inandırıcı değil.
Ben mesela şu ABD seçimleriyle ilgili bakıyorum Türkiye'deki sosyal medyadaki yorumlara. Yani bizim milletimizin, çocuklarımızın, nesillerimizin ürettiği espriler, güncellemeler, tahliller, analizler artık her alanda eski Türkiye olmadığımızı gösteriyor. Dolayısıyla bu toplumu belli bir seviyeye gelmiş düşünüş biçimi itibarıyla, analiz yeteneği itibarıyla öyle bir kaba sığdırıp teslim almak çok kolaydı bu saatten sonra.
Peki Sayın Turan, Avrupa ile ilgili son birkaç cümle. Yani Avrupa'da bir eylem, belki de kendi ajanları bunu, kendi ajandaları bunu servis ediyor. Belki yaptırıyorlar, kolluk kuvvetleri üzerinden başka bir gruba da yaptırılabilir. Bu çok basit. Zaten Avrupa IŞİD sürecinde de bağırsaklarını temizledi. Tırnak içerisinde, yani kendine tehdit oluşturabilecek tüm zihniyeti Suriye'ye akıttı ve orada onları etkisiz hale getirdi. Şunu diyorum, tekrar bir eylem oldu, oklar tekrardan bize döndü. Çok ilginç bir şey yaşandı. İki tane Türk vatandaşımız vardı. Onlar müdahale etti ve Avusturya polisinin ölümüne neden olacaktı belki oradaki terörist. Onun elinden çekti, onu aldı. Çok kritik iki hamleydi. Belki de bir oyunun üzerinde ortaya çıkmış bir oyundu. Ne dersiniz? Bu okları biz nasıl artık kendimizden uzaklaştıracağız? İslam'ın böyle bir din olmadığını, İslam'ın sivillere zarar veremez bir din olduğunu nasıl anlatacağız? PR çalışmamızı nasıl yapacağız?
Efendim bunu esasında bilenler biliyor. Yani gerçekten insan hak ve hürriyetlerine bağlı, bu konuda duyarlı olan Avrupa'da dini, dili, meşrebi, kökeni ne olursa olsun insanlar, Müslümanların her ne kadar içerisinde her eğilimden, her toplumda olabilir. Avustralya'da birkaç yıl önce biliyorsunuz cami basan bir Hristiyan terörist onlarca kişiyi katletti. Yani bunun üzerinden bütün Hristiyanları değerlendiremeyeceğiniz gibi bazı marjinal örnekler üzerinden de bütün İslam dünyası 1 milyar, buçuk milyarın üzerinde 1 milyar 800 milyona yaklaşan bir nüfus ilzam edilemez, töhmet altına sokulamaz. Ancak siyaseten tabii birilerinin işine geliyor. Fransa ile olan son dönemde Hazreti Peygamber Efendimiz'e, ülkemize, milletimize, liderimize yönelik saldırılar iyice dozajı artırmıştı. Fransa Avrupa'da belli ki biraz çevresini genişletmek ve bu anlamda Avrupa'yı da konsolide ederek Türkiye ve Türkiye ile birlikte hareket eden ülkelerin üzerine doğru yürümek istiyor. İstihbarat teşkilatları her zaman bu tip şeyleri organize edebilir.
Müslümanların içinden çıkmış böyle aşırı yorumlarla terör faaliyetlerine yönelenler de var olabilir. Ancak bizim inancımız, dinimiz buna müsaade etmez. Hele hele gidip sokaklarda rastgele önüne gelene ateş edilmesini hiçbir din kabul etmez, hiçbir inanç kabul etmez. İslam özellikle hiçbir şekilde kabul etmez. Orada Müfit kardeşimiz de var. O da bu konulara mutlaka değiniyordur. Yani biz bunu kınıyoruz, şiddetle kınıyoruz. Masum insanları orada katleden anlayışın bizim inancımızla uzaktan yakından ilgisi olamaz. Bizim milletimizin ortalama inancı da vasattır Anadolu insanı. Yani orada bakın yaşadığı ülkede zor durumda kalan insanların kimliğine, görevine bakmadan yardımına koşan bir anlayışa sahiptir. Bu milletin ruhunda bu vardır. Kürdüyle, Türküyle hepimizde aynı inanç vardır. Biz bir mazlum gördüğümüzde kim olduğuna bakmaz, anında yardımına koşarız. Yani böyle o Avusturya'daki meseleyi tasvip etmek gibi. Ancak her ülkenin kendi 11 Eylül'ünü yaratarak ister Avusturya'dan kaynaklansın, isterse kıta Avrupa'sından birileri bunu organize etsin. Kim ederse etsin. Sonuçta kullanılan aygıtlar, aparatlar, maşalar bunlar taşeron örgütlerdir. Bu taşeron örgütlere hedefi şaşırtmak, hedefi istediğiniz <clears throat> bölgeye veya kitleye yönlendirmek için hangi aparat lazımsa onu kullanırsınız. Dolayısıyla burada kullanılan değil, kullananlara bakmak lazım.
Peki efendim.
Avrupa'da son dönemde artan ve artırılan, körüklenen İslam düşmanlığına malzeme üretmek için veya başka gerekçelerle, tabii ajandaları ortaya çıkacaktır zamanla, hiçbir şey gizli kalmaz.
Son sözleriniz efendim, buyurun.
Dolayısıyla bunu Müslümanları, İslam dünyasını hiçbir şekilde ilzam edemeyeceğine, İslam'ın bu tip kara propagandalarla kirletilemeyecek kadar berrak, açık bir din olduğuna inancımız tamdır. Dolayısıyla biz bu tip şeylere prim vermeyiz. O da Allah'ın bir lütfudur. Orada çünkü Avusturya'da olsun ama Almanya'da olsun, Avrupa'nın tamamında olsun milyonlarca vatandaşımız yaşıyor. Onların orada denk gelip hatta bazı terör örgütlerinin, yani o eylemi yaptığını iddia eden terör örgütlerinin kardeş örgütleri aslında. Radikallikler bir anlamda birbiriyle kardeş de oluyor. Silahlı propagandayı, silahlı terör örgütünü propaganda olarak takdim eden terör örgütü hesaplarının bir kısmının hemen Türkçe konuşanlar üzerinden Türkiye'yi ilzam etmeye çalışması da ayaklarına dolanmıştır. İki kardeşimizin gerçekte oradaki terör mağdurlarına yardım etmeye çalıştığı da Allah'ın lütfu olarak ortaya çıkmış.
Bu çabalarda ayaklarına dolanmıştır.
Peki.
Yani Türkiye bu işlerin arkasında altında kalmaz. Artık Türkiye'nin de kendi içinde gücü de var. Türkiye'nin de büyük oranda yurt dışında diasporası, gücü, vatandaşları var. Türkiye ile birlikte gönlü atan hem soydaşları hem de dindaşları var.
Peki.
İslam coğrafyasının birçok yerinde, birçok yerde kukla rejimler var. Ama o kukla rejimler Türkiye karşıtlığı noktasında kendi halklarına bile hükmedemiyorlar.
Son sözleriniz efendim.
Yani bunu da görüyoruz. Gidin bugün Suudi Arabistan'da veya başka yerde birçok bölgede yönetimler Türkiye ile siyaseten ayrışıp Türkiye'ye karşı tavır alıyor olabilirler ama sokaktaki insanları Türkiye karşıtlığında bütünüyle etraflarında toplamalar da mümkün değil. Türkiye doğru çizgide, hakkın yanında, batıla karşı, mazlumun yanında, zulme karşı durduğu sürece mutlaka hem İslam dünyasından hem de diğer mazlum halklardan kendini destekleyenler çok olacaktır ve olmaya da devam edecek.
Peki. Peki Sayın Turan. Çok teşekkür ederiz efendim. Görüşleriniz çok kıymetliydi.
Ben teşekkür ediyorum, selam ediyorum stüdyoda bulunan Fikret Bey kardeşimize ve arkadaşlara.
Sağ olun efendim. Hoşça kalın. Sağ olun efendim. Şimdi de